Ee, değerli arkadaşlar, bugün Diyarbakır'dayız. Ee, İl Başkanımız e, kardeşim Remzi Kaymak Bey'in babası Mehmet Kaymak'ın e, vefatı sebebiyle taziye ziyareti için buradayız. Ben Mehmet Kaymak Bey'e Allah'tan tekrar rahmet diliyorum. Mekan cennet olsun. E, Remzi Bey'e ve tüm e, ailesine başsağlığı diliyorum. E, Allah sabır versin. E, bugünkü bu taziye ziyaretimizden sonra e, Mehmet Kaya Bey'in de annesini kaybetmiştik biliyorsunuz yakın zaman öncesinde. Ticaret Odası Başkanımız Mehmet Kaya Bey'in. Onu ben telefonla aramıştım ama bir de ona kısa bir taziye ziyaretinde bulunacağız. Arkasından da Diyarbakır kurucu il başkanımız Cihan Bey'i bir hastanede ziyaret edeceğiz. O da bir kalp krizi geçirdi biliyorsunuz. O da çok sevdiğimiz, çok aydın, güzel bir arkadaşımız. Ee, daha sonra da hemen son uçakla Ankara'ya döneceğiz. Böyle kısa bir program için e, Diyarbakır'dayız. E, ben tekrar e, Allah'tan rahmet diliyorum e, ve tüm teşkilatımıza, e, Mehmet Bey'in e, ailesine e, ve Remzi Bey'in şahsında da tüm teşkilatımıza tekrar başsağlığı diliyorum.
Başkan, sabah Mersin'de bir operasyon oldu Akdeniz Belediyesi'ne. Bir yandan operasyon, bir yandan çözüm süreci söz konusu. Bunu bir çelişki olarak görüyor musunuz? Değerlendirmeniz ne olur?
Biliyorsunuz bizim DEVA Partisi olarak bu kayyum uygulamasıyla alakalı tutumumuz çok net. Tabii ki e, her bir kayyum uygulamasının dosyası farklı farklı. Dosyaların içeriğini bilemiyoruz ama bizim bir prensibimiz var. Biz diyoruz ki bağımsız, tarafsız bir yargı kararı olmadıkça hiçbir belediye başkanı görevinden alınmamalı. Seçilmiş bir belediye başkanı, halkın iradesini temsil eden bir belediye başkanı, atanmış bir kişinin imzasıyla görevden alınmamalı. Bağımsız, tarafsız bir yargı kararıyla diyelim ki bir görevden alınma uygulaması olsa dahi onun yerine seçilecek belediye başkanının mutlaka belediye meclisi içerisinden, yani seçilmişler içerisinden tekrar seçilmesi lazım. Bizim bu konudaki duruşumuz çok net. Dosyaların içeriğinden bağımsız söylüyorum. Tabii ki belediye başkanları hatasız, kusursuz insanlar değildir. Hata yapabilirler, yanlışları olabilirler ama hatalı olup olmadıklarının kararını bağımsız, tarafsız yargı versin diyoruz. Bizim tutumumuz çok çok açık bu konuda. Dolayısıyla kayyum uygulamasının bu şekliyle devamına kesinlikle karşıyız. Ee, öte yandan e, evet bir süreç işliyor. Benim bir Ekim süreci dediğimiz, yani Sayın Bahçeli'nin DEM Parti'de, mecliste DEM Parti yetkilileriyle, milletvekilleriyle el sıkışmasıyla başlayan bir süreç var. Doğru. Ee, bu süreçle ilgili bugüne kadar çok açıklamalar yaptık. Ee, bu İmralı ziyaretini yapan heyet e, bu hafta içerisinde genel merkezimize geldi. Onlarla uzunca bir görüşme yaptık.
E, o görüşmede e, Mehmet Emin Ekmen Bey de vardı, diğer arkadaşlarımız da vardı. Tabii bizim kendi arkadaşlarımız da bu konunun evveliyat, evveliyatını çok iyi bilen, daha önceki süreçlerin bizzat içinde bulunmuş, sürecin içinde yaşamış, katkıda bulunmuş arkadaşlarımız var. Ee, daha önceki Adalet Bakanımız Sadullah Bey de başta olmak üzere. Ee, çok içerikli bir görüşme yaptık e, heyetle. Ee, ve e, risk alanlarına işaret ettik, olabilecek sıkıntılara işaret ettik. Sürecin nasıl yönetilmesiyle ilgili bizim kendi DEVA Partisi olarak ilkelerimiz var, bakışımız var, bunları dillendirdik ama genelde hani şöyle bir kısaca özetlemek gerekirse biz bir ihtiyatlı iyimserlikle bu süreci izliyoruz. Ee, memleketimiz gerçekten e, kadim bir sorundur. Bu sorunun çözülmesiyle alakalı yani çok küçük bir ihtimal bile olsa, yüzde beş bile ihtimal olsa biz o ihtimali destekleriz diyoruz. Ama öte yandan da haklı sorularımız var. Yani bir yol haritası var mıdır bilmiyoruz. Yani bir görüşme trafiği var ama bunun arkasında gerçekten bir plan program var mı, yol haritası var mı bilmiyoruz. Ee, bu süreç samimi bir süreç midir? Bilmiyoruz. Henüz o samimiyet testinden de geçtiğini de düşünmüyoruz. Ee, aynı zamanda e, Sayın Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı'nın bu konunun, bu sürecin neresinde durduğunu da bugün itibariyle henüz anlamış değiliz. Dolayısıyla e, bütün bu sorularımızın da e, cevabı ümit ederim ki en kısa zamanda verilir. Ama genel anlamda dediğim gibi e, ihtiyatlı bir iyimserlikle e, bu süreci izliyoruz.
Teşekkürler.
Evet.
Efendim, Saadet Partisi ve Gelecek Partisi de yeni bir yol e, girişiminde bulunuyoruz. Değerlendirebilir misiniz son aşamada bir yol girişimini?
E, biz dün e, üç partinin genel başkanı oturduk ve en son e, bu sürecin, bu yeni yapılanmanın detayları konusunda da mutabakata vardık. Bugün e, Kurucular Kurulu e, bir araya geldi e, ve kuruluşla ilgili dilekçe İçişleri Bakanlığı'na saat dört civarında teslim edildi. Yani tüzel kişilik böylece e, kurulmuş oldu. E, ve e, bizim e, Genel Başkan Yardımcımız, Anayasa Mahkemesi üyeliği de yapmış, hakka, hukuka, adalete e, özeniyle de herkesin takdir ettiği bir isim Mümtaz Akıncı da e, bu yeni e, e, yapılanmanın genel başkanı oldu. E, ben hayırlı olsun diyorum. E, bu yeni yapı bu aşamada e, meclis çatısı altında üç partinin çalışmalarının bir grup faaliyeti olarak yürümesini sağlayacak. Yani bugünkü ilk etapta e, yeni yapının amacı bu. Avrupa e, siyasetine baktığımızda, Avrupa Parlamentosu'na baktığımızda aslında farklı partilerin bir araya gelip grup oluşturması mümkün. Pek çok Avrupa ülkesinde mümkün ama bizim mevzuatımız izin vermiyor. Dolayısıyla biz kendi mevzuatımıza uygun üç partinin beraber bir grup oluşturması nasıl olabilir diye incelediğimizde e, yeni bir parti tüzel kişinin oluşması ve bu tüzel kişilik altında milletvekillerimizin e, çalışmalarını sürdürmesinin e, mümkün olduğunu e, Değerlendirdik ve e, bir, bir yola çıktık. E, bundan sonraki süreçte bu üç partinin çalışmaları daha yakın olacaktır. Ama e, Deva Partisi'nin e, tüzel kişiliği e, duruyor. E, Saadet Partisi'nin tüzel kişiliği duruyor. Gelecek Partisi'nin tüzel kişiliği duruyor. Hatta milletvekillerinin hepsi bu yeni grupta yer almayacak. E, her partiden belli sayıda milletvekili e, kendi partilerinin milletvekili olarak e, devam edecekler. Böylece her üç partide mecliste temsil edilen siyasi partiler listesinde de yerlerini koruyacaklar. Yani Deva Partisi de, Saadet Partisi de, Gelecek Partisi de mecliste temsil edilen millet, temsil edilen siyasi partiler listesinde yerlerini koruyacaklar. Ama grup çalışmalarını bu yeni e, yapı, ortak grup, çatı e, grup içerisinde sürdürecekler. Bu e, Türkiye'de siyasi tarihimizde bir ilk. Daha önce bunun bir örneği yok. E, ama ilerleyen Türkiye'nin, e, demokrasisini ilerleten Türkiye'nin aynı Avrupa demokrasilerinde olduğu gibi yeni modellere ihtiyacı var. Dolayısıyla biz bu birlik beraberliğin, partilerin işbirliği modellerinin gelişmesini istiyoruz, ilerlemesini istiyoruz. Ee, özellikle iki bin on yedi anayasa değişikliği yapıldıktan sonra siyasi partilerin birlik beraberlik içerisinde, güç birliği içerisinde daha iyi neticeler alacağına inanıyoruz. Ve şuna bakıyoruz biz, her partinin e, farklı programı olabilir, her partinin farklı geçmişi olabilir. Ama Türkiye'nin yarınlarında buluşabiliyor muyuz? Biz buna bakıyoruz. Ee, şunu gördük ki hem Saadet Partisi ile hem de Gelecek Partisi ile ülkenin yarınlarında buluşuyoruz. Bu gerçekten çok önemli bir zemin, önemli bir e, işbirliği. Ee, ve hep şunu söylüyoruz, e, birlikte, beraberlikte bereket var diyoruz. Yani e, iyi niyetle, halis niyetle bu büyük ve güzel ülkemiz için, bu güzel milletimiz için e, birlik beraberlik içerisinde çalışırsak mutlaka bunda bereket olacak diyoruz. E, bu e, ilkelerle e, Besmele'yle inşallah yola çıktık. Allah sonunu hayırlı eylesin. E, önümüzdeki haftada inşallah ilk ortak grup toplantımızı gerçekleştireceğiz. E, ve arzu ederiz ki bu birliktelik ileride büyüsün, genişlesin. Ben on iki Ekim'de yaptığımız ikinci büyük olağan kongremizde de söylemiştim. E, demiştim ki Türkiye'nin gerçekten bu e, ana muhalefetle iktidar bloğu arasında sıkışıp kalmaması gerekiyor. Vatandaşlarımızın önüne yeni ve güçlü tercihler koymamız gerekiyor. Bu yeni ve güçlü tercihlerin de ancak güç birliğiyle oluşması gerekiyor. Ee, Türkiye için yeni bir yol gerekiyor demiş idim. Ve bu yolu dostlarımızla, e, ülkemiz için e, aynı hayali, aynı hedefi paylaştığımız dostlarımızla beraber yürümek istiyoruz demiş idim. Yani o on iki Ekim'de yaptığım çağrı ve diğer partilerin de, yani hem Saadet hem de Gelecek Parti, Parti'nin genel başkanlarının da daha önce birlik beraberlik çağrıları da vardı biliyorsunuz. Dolayısıyla bütün bu birlik beraberlik çağrılarını bir araya getirdik. Şimdi beraber bir yol yürümeye başladık inşallah.
Ama bu üç partiyle sınırlı kalmayabilir. E, ileride daha genişleyebilir. E, ve ülkemiz için e, şu andaki iktidara veya ana muhalefete mahkum değilsiniz. Biz varız, hep beraberiz, güçlüyüz diye e, yola çıktık. E, yolumuz hayır, açık olsun, yolumuz hayırlı olsun, yeni yolumuz açık olsun diyorum.
Teşekkürler başkanım. Sağ olun.
Evet, teşekkürler, iyi akşamlar, sağ olun.
İyi akşamlar. Güle güle.